Bugün geldiğimiz Paxos Adası Yunanistan'ın İonya Denizi'nde yer alan küçük ancak tarihi ve doğal zenginlikleriyle ünlü bir ada. Zeytinlikler, çam ormanları ve berrak sulara sahip plajları olan Paxos, doğa severler için tam bir cennet. Burada aynı zamanda çekilen bir dizi adayı daha da önemli hale getirmiş. Adanın deniz mağaraları ve sarp kayalıklarla kaplı kıyısı, özellikle mavi mağaralar olarak bilinen doğal oluşumlar ziyaretçilerin ilgi odağı. Tarihi, mitolojik dönemlere kadar uzanan Paxos, özellikle Roma ve Bizans İmparatorlukları döneminde önemli bir yerleşim merkezi olmuş. Ada zaman içerisinde Venedikliler, Osmanlılar ve İngilizler tarafından yönetilip bu medeniyetlerin izlerini de günümüze taşımış. Paxos Adası'nın ilk yerleşimcileri olarak Fenikeliler kabul ediliyor. Yunan mitolojisine göre denizler ve depremler tanrısı Poseidon bu adayı o ünlü üç dişli yabasıyla Korfu'dan koparmış ve deniz tanrıçası için adeta bir cennet yaratmış. Roma döneminde olduğu gibi bugün de Paxos zeytinyağı ve üzüm üretimiyle tanınıyor. 18. yüzyıla kadar ada Venediklerin kontrolünde kalmış. O yüzden kültürel ve mimari yapısıyla biraz İtalya'yı andırıyor. Küçük köyleri ve doğal limanlarıyla ünlü Paxos Adası'nın en bilinen köyleri ise Gaios, Lakka ve Logos. Gaios'ta bulunan Ayios Haralambos, Lakka köyünde yer alan Panagia yani Meryem Ana ve Logos'taki Analipsi Kilisesi içlerindeki freskler ve ikonalarıyla adanın geçmişine ışık tutuyor. Korfu'dan bir saatlik gemi yolculuğuyla gelebileceğiniz Paxos'ta tekne turu yapmanızı tavsiye ederim. Sahilleri keşfederken yüzme molası da verin. Özellikle Anti-Paxos diye geçen Paxos'un karşısındaki adaya muhakkak gidin. Plajlarına bayılacaksınız. Biz yarın Korfu'ya gidip oradan da Türkiye'ye geri döneceğiz. Bakalım Korfu Adası bizi hangi sürprizlerle karşılayacak?
Evet, ülkemize dönmeden önce Yunanistan'ın batısında İyon Denizi'ndeki zengin tarihi, doğal güzellikleri ve kültürel mirasıyla ünlü bir adayı son durağımız yaptık. Buraya gelirseniz kendinizi adeta İtalya'da gibi hissedeceksiniz. Bu adanın adı dağlarının doruklarından gelen Korfu. Dar sokakları, Venedik dönemi mimarisi, eski konakları ve kiliseleriyle burası ziyaretçileri zamanda bir yolculuğa çıkarıyor. 14.000 kilometre uzunluğundaki sahilleriyle Yunanistan, dünyanın en uzun kıyıları olan ülkeler sıralamasında 11. sırada. Yüz ölçümünün yaklaşık %80'i ise dağlık. Yunanca adı Kerkira olan Korfu, gezdiğimiz diğer adalar gibi tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmış ve stratejik konumu nedeniyle pek çok kez işgal edilmiş. Adanın tarihi antik çağlara kadar uzanıyor. İsmi Yunan mitolojisinde Nimf denen Korkira isimli periden geliyor. Orta Çağ boyunca ada Bizans İmparatorluğu'nun egemenliği altındaymış ama rahat bırakmamışlar. Bu dönemde Korfu'ya Normanlar, Cenevizler ve diğer İtalyan şehir devletleri saldırılar düzenlemiş. İstanbul'u mahveden 1204'teki 4. Haçlı Seferi'nin ardından Venedikler adayı ele geçirmiş ve 1797'ye kadar onların yönetiminde kalmış. Venedik dönemi Korfu'nun mimari ve kültürel kimliğinin şekillenmesinde büyük bir rol oynamış. Özellikle onların döneminde ada Osmanlı İmparatorluğu'nun batıya doğru ilerlemesine karşı bir savunma kalesi olarak kullanılmış. Venedikliler adayı korumak için çeşitli kaleler ve surlar inşa etmiş. Korfu, Osmanlı İmparatorluğu'nun birçok saldırısına uğramış ancak Osmanlı egemenliği altına girmemiş. UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde yer alan tarihi şehir ve Avrupa'nın en büyük meydanlarından biri kabul edilen Spianada Meydanı gerçekten çok güzel. Venedik ve Fransız etkilerini taşıyan mimarisiyle bu ünlü meydan birçok kafe, restoran ve mağazaya ev sahipliği yapıyor. Venedikler tarafından inşa edilen Korfu'nun doğusundaki eski kale adanın en önemli savunma yapılarından biri olmuş tarih boyunca. Kalede eski surlar, kiliseler ve harika manzaralar sunan noktalar bulunuyor. Yeni kale ise eski kaleye göre daha modern. Yine Venedikler tarafından inşa edilmiş 16. yüzyılda. Bu kaleler adanın Osmanlı saldırılarına karşı korunmasında önemli rol oynamışlar. Eğer Korfu'ya yolunuz düşerse benim size tavsiyem sokaklarında kaybolmanız. Muhteşem bir adayla karşılaşacaksınız.
Özlem Hanım, günlerdir bir kuğu gibi süzülüyoruz Ege sıcağında, Ege'nin serin sularında. Kuğu gibi diyorum çünkü yelkenli gemiyle büyük bir sükunetle gidiyoruz. Bize biraz bu geminin özelliklerini anlatır mısınız?
Saffet Bey, bir an için gözlerinizi kapayın ve bir masal dünyasının içine girin. Dünyanın en büyük yelkenli gemisindesiniz. Bu 5 direkli 2700 metrekare güverte alanı olan yelkenli, deniz tutkunlarına huzur ve konforu samimi bir ortamda yepyeni deneyimler yaşatarak sunuyor. Yolcu kapasitesi ise sadece 384 kişi. 384 misafire hizmet eden personel sayısı da 207. Dolayısıyla hizmet kalitesinden ödün vermeden samimiyet ve nezaket dengesi özenle korunuyor. Büyük kalabalıkların olmaması gemiye giriş ve çıkışları kolaylaştırırken yemek ve diğer hizmet kalitesinin de çok yukarıda olmasını sağlıyor. Rota seçimlerinde özel bir hassasiyet gözetiliyor. Popüler destinasyonların yanı sıra daha önce gidilmemiş, otantikliğini koruyan yeni yerler keşfetmek heyecan uyandırıyor. Kekova'ya ilk bu gemi gitti. Bozcaada, Dikili, Kuşadası, Bodrum, Marmaris gibi yerleri programlarımıza koyuyoruz. Bazı turlarımızın İstanbul'dan başlaması ya da bitmesi ise misafirlerimiz için büyük bir avantaj. Geminin arkasında su sporları merkezi var. Su kayağından windsurf'e kadar çok sayıda aktivite ücretsiz. Dünyaya, doğaya ve insana saygı, misafirlerimizi ağırladığımız ülke ve yöre halkına saygı, sektörümüzün sürdürülebilir turizm çerçevesinde kendini geliştirmesi gereken konuların en başına geliyor. Mesela bu 5 direkli yelkenlinin tüm dekorasyon yenilemeleri sürecinde yelkenlerinden maun ve tik ağaçlarına kadar bütün malzemeler maksimum seviyede değerlendirilerek hatıra hediyelik eşyalar üretildi. Ne şanslıyız ki 75 yılı aşkın süredir aynı marka altında bu bilinçle ve aşkla tatil sevenlere ulaşırken mutlu olmayı ve mutlu etmeyi seçmenin huzurunu yaşıyoruz.
Ve geldik bir programımızın sonuna daha. Bu programı Ağustos sıcaklarında 7 kişilik bir ekiple çektik. Bazen yerel destekle birlikte ekip sayımız 10-12 kişiyi de buldu. İnanın koca bir ekip çalışırken çok zorlansak da doyamadık çekmeye ve bu güzellikleri sizlerle paylaşmaya. Öncelikle güzel ülkemizin, cennet vatanımızın muhteşem sahillerini, tarih dolu toprağını adım adım gezmenizi, sonra da yolunuzu dünyanın farklı köşelerindeki sıra dışı yerlere düşürmenizi diliyoruz. Çocukluğumuzun masalcısı Andersen, gezmek yaşamaktır demiş. Gezerken yaşamanız dileğiyle. Hoşça kalın.